Göbeklitepe'nin taşları sadece bir tapınak değil, belki de bir haritanın parçalarıydı. Binlerce yıl önce dünya henüz tarih öncesi çağlarda gezinirken insanlık birdenbire gökyüzünü anlamaya başlamıştı. Yıldızların dizilimiyle aynı hizaya konmuş T biçimli taşlar sanki gökten gelen bir mesajı saklıyordu. Kimilerine göre bu bilgi Atlantis'in ya da Mu'nun unutulmuş bilginlerinden kalmıştı. Kimilerine göre ise taş ustaları sadece göğü izleyen avcıların torunlarıydı. Ama bir gerçek vardı. Göbeklitepe, insanlığın karanlık geçmişine atılmış bir işaretti. Her taş bir hikaye anlatır. Göbeklitepe'nin taşlarıysa sanki konuşmak ister gibidir. Üzerlerindeki yılanlar, akrepler, turnalar sadece süs değil, bir dilin harfleridir belki de. Arkeolog Klaus Schmidt bu taşların insanlığın ilk inanç sisteminin temellerini taşıdığını söyler. Ancak Urfa halkının anlattığı eski bir efsaneye göre bu taşlar bir gün yeniden canlanacak ve taşların dili çözülünce gökyüzü açılacak. Belki de her sembol unutulmuş bir uygarlığın insanlığa bıraktığı şifreydi. İlginçtir, aynı sembolleri dünyanın başka yerlerinde de görmek mümkündür. And Dağları'nda, Pasifik adalarında, hatta Mısır'daki piramitlerin duvarlarında. Dairesel taş dizilimleri, göğe bakan tapınaklar, ortak bir matematik anlayışı. Sanki o dönem dünya üzerinde iletişim kuran bir kayıp bilgi ağı vardı. Yoksa Göbeklitepe bu ağın merkezlerinden biri miydi? Göbeklitepe sadece bir tapınak değil, aynı zamanda bir gözlemeviydi. Taşların dizilimi yıldızlarla uyumlu, özellikle Orion ve Sirius ile. Bu kadar karmaşık bir astronomik düzeni binlerce yıl önce kim öğretti onlara? Belki de bu bilgi tufandan kurtulan bilge bir halkın mirasıydı. İnsanlık unuttu ama taşlar hatırladı. Arkeologlar Göbeklitepe'nin altında daha fazlasının olduğunu söylüyor. Henüz kazılmamış odalar, tüneller, belki de bir yeraltı şehri. Urfa'daki yaşlılar anlatır. Orada bir şehir uyuyor, uyanmayı bekliyor. Bu sözler sadece bir söylence mi, yoksa taşların altındaki gerçeğe mi işaret ediyor? Zaman bu sırrı çözmek için sabırla bekliyor. Kimi bu taşları tanrılara adar, kimi yıldızlara.
Ama belki de Göbeklitepe, insanın kendi içindeki tanrısallığı hatırladığı bir yerdi. Avcı toplayıcı bir topluluktan medeniyet kuran bir tür. Taşların ardında saklı olan belki de sadece bir uygarlığın değil, insanlığın kendisiydi. Göbeklitepe'nin sırrı çözüldükçe belki de biz kendi geçmişimizi yeniden yazacağız. Zamanın ötesinden gelen bir çağrı. Göbeklitepe hala konuşuyor. Her taş, geçmişten geleceğe uzanan bir fısıltı taşıyor. Bu fısıltılar belki bir gün kayıp uygarlığın sesine dönüşecek. Ve o gün geldiğinde insanlık kim olduğunu yeniden hatırlayacak.